Arkadaşlar aynı günden selamlar, sevgiler. Tart kek yaptığım gün pazar günü bugün yani. Şimdi ben eşim gelmeden çorba seviyormuş dedim ya. Bir tarhana çorbası yapayım dedim. Hadi birlikte yapalım. Yağ koydum arkadaşlar, sıvı yağ. Biraz da böyle bundan koyacağım. Biliyorsunuz ben kavurarak yapıyorum. Arkadaşlar öğrendiniz artık. Bu da anamın taranası. Bunu koyuyorum yerine. Ondan sonra arkadaşlarım buradan bir kaşık alıyorum. 2 kaşık tarhana koyuyorum. Bu yeterli. Biliyorsunuz ben kavurarak yapıyorum arkadaşlar. Koyayım bunu da yerine. Buna salçaya da gerek yok. Bizim tarhanamızın salçaya ihtiyacı olmuyor. Kavurturuyorum. Şöyle görün. Nasılsınız arkadaşlar görüşmeyeli? Hemen başladım. Çünkü eşim gelecek. Kızıma tart keki götüreceğim. Bir şeyler alacağım. Döneceğim ama geri arkadaşlar. Bunu bir kavurtturayım. Tuzunu da koyayım unutmadan. Bu yeter. Az yapacağım çünkü. Ona kadar. Yeterli. <laughs> Karıştırıyorum nasıl olsa. Saçımı yeni taradım arkadaşlar. Dedim ya size taramadım diye. Yani öyle topladım, taramadım. Taradım dersem yalan olur. Toplayıverdim saçımı. <laughs> Yeter. Değil mi arkadaşlar? Yeter, böyle de iyi. Ne yapayım?
Tart kekin şeyi de burada duruyor hala. Bugün pazar arkadaşlar. Tart kek yaptığım gün. Çünkü birkaç videom olmuş benim. Ben hani öyle size söylüyorum hangi gün olduğunu. Hava kış söylemiştim. Bayağı bir kış. Kış geri geldi yani nedense. Allah'ın işi tabii ki de. Balkonumu bile kapattım arkadaşlar şu an. Gerçekten soğuk, üşüyorum yani. Çünkü yakmadım. Petekleri yakmadım. O belli bir dereceye gelince kendiliğinden yanıyor bizimkiler. Örneğin ben camları havalandırmak için açıyorum ya, cayır cayır yanıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ben kendim açmıyorum yani. O kendisi yanıyor belli bir sıcaklıkta. Çünkü bizimki kombi değil. Genel böyle. Merkezi sistem deniliyor bizimkine. Ben de işte konuşuyorum sizinle, her şeyi söylüyorum. <laughs> Böyle <laughs> arkadaşlarım, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Özlüyorum sizi, biliyor musunuz? Dediğim gibi sabahtan beri bütün arkadaşlarımı, izlenecek olan arkadaşlarımı izledim. Benim gibi akşamlara atanlar var, onları da izliyorum. Akşam atan kim var? Hatice var. Başka kim var? Şu an aklıma gelmiyor. Hatice'yi izliyorum ben sürekli arkadaşlar. O bana ara ara geliyor, olsun. Yelda var ya, ona destek olmak amaçlı yapıyorum. Allah kabul etsin. Öyle bir destekte bulunmak istiyorum yani. Baştan bana o desteğini verdi. Ben de onun altında kalmamak amaçlı. Alma verme dengesini <laughs> korumak amaçlı. Ben yapayım, boş verin. Ben iyi niyetliyim. İyi niyetli olayım da. <laughs> Ben yapayım yani. Yapayım ya arkadaşlar. Ama tabii ki bu sürekli olacak diye bir kaide yok. Baktım hiç gelmiyor. Şey yapmıyor. Bir yere kadar. Ama ben onun gibi düşünmüyorum. Bir gelip bir gitmiyorum. Ben sürekli desteğimi veriyorum ona. Ay ben de fena oldum arkadaşlar. <laughs> Ama ben sizinle paylaşıyorum yani içimdekileri. Böyle düşünüyorum. Allah biliyor, sizden niye saklayayım ki ben onları? Ben açık sözlü bir insanım. Açığım. Kalbim neyse o. Dışımda o. Kalbimden ne geçiyorsa ağzımdan da o çıkıyor arkadaşlar. Keşke herkes öyle olsa.
Öyle olanlar da var tabii ki de. Kızlar var mesela. Elif var. Kübra var, Ebru var. Onları sürekli izliyorum. Sevgi var. Ama Sevgi'nin dediğim gibi kızı hasta arkadaşlar. Büyük kızı. 2-3 gündür o çekemiyor. Biliyorum ben hasta olduğunu. İnşallah Rabbim ona sağlık verir. İnanın kendi şeyim kadar üzüldüm ona. Gerçekten. Akşam bana yazdı o. Yazıştık yani. Instagram'dan beni takip ediyor ya. Oradan yazmış bana. Ah, Rabbim şifasını versin. Ben elimden geleni yaptım. Okuma yaptım arkadaşlar ona. İyileşecek Allah'ımın izniyle inşallah. Kızcağız. Hem buluğ çağında hem stres üniversite sınavlarına girecekmiş. Yani bilemezsin ki içinde ne olduğunu kızcağızın. Böyle yani arkadaşlar. Kaynadı arkadaşlar. Kaynatıverdik çene yaparken. <laughs> Kaynasın. Biraz kaynasın. Sonra kapatacağım. Bakın kaynıyor. Sizler de dua edin arkadaşlar Elif'in kızı için. Yavrum iyileşsin. İyileşecek Allah'ın izniyle. Allah'ımın izniyle. Allah dermansız dertler vermesin arkadaşlar. İnsanın yavrusunun hasta olması çok kötü bir şey. Ben anlayabiliyorum onu. Allah'ım şifa versin inşallah. Sizler de bir dua edin iyileşsin diye. Elif'in büyük kızı. Söyleyeyim size buradan. İzleyenler var, onu da beni izleyenler onu da izliyorlar. Birbirimizi izliyoruz yani. Allah'ım şifa versin. Üzüldüm yani. Kendi evladım kadar üzüldüm arkadaşlar. Ben öyleyim, bilmiyorum. Başkasına ters gelebilir ama ben öyleyim, bilmiyorum. Yani Allah bana bir merhamet vermiş.
<sighs> İnşallah almaz benden merhamet duygumu. Güzel bir şey merhametli olmak arkadaşlar. Merhametli olan insanlar iyi insanlar oluyor. Gerçekten kendim için söylemiyorum yani. Siz zaten beni tanıyorsunuz artık. İçimi, dışımı, kalbimi, ne olduğumu, ne düşündüğümü. Ben iyiyi de sizinle paylaşıyorum, kötüyü de. Şurada ne varsa buradan o çıkıyor arkadaşlar. Burada farklı, burada farklı değilim yani ben. İstesem de yapamıyorum, yapamıyorum. Ne yapayım? Öyleyim ben. Bayağıdır kaynıyor arkadaşlar, bakın. Fokur fokur kaynıyor. <laughs> Birazcık göbüşüm indi. Arkadaşlar bende ödem oluşmuş. Gerçekten. Tabii ki de kilo almışım. Örneğin o gün arkadaşıma gittiğimde tartıldım. Burada dedim ya size bir gün arayla 67 800 iken 68 700 geldim diye. İnsan bir günde o kadar kilo alamaz yani. Orada da 67 100 geldim. 61 kiloydum ben, düşünün. Bu hani aktif olarak başladığım zaman 61 100'düm. 1.70 benim boyum. Zayıf yani ideal kilodaydım. Şimdi göbüşüm oldu biraz ama dikkat etmeye başladım. Allah'ımın izniyle vereceğim. Yaza kadar veririm. İnşallah Allah sağlık versin. Önemli değil onlar. Ama arkadaşlar dikkat ediyorum ben. Giydiğin yakışmıyor. Örneğin açık renk bir şey giydiğinde şimdi ben çok kilolu olmadığım için çok kilolulara yakışıyor. Benim böyle belli bir yerde toplanıyor ya, o iyi olmuyor yani. Örneğin beyaz giyiyorum ben. Renkli, çok renkli giyerim. Beyaz da giyiyorum. Beyaz güzel durmaz örneğin. Buradan çıkar, ne bileyim. Yani istemiyorum yani arkadaşlar. Dua edin de vereyim ben de. Azmimi sürdüreyim yani. Bunlar da önemli değil. Allah sağlık versin de. Tabii ki kafama takmıyor değilim, takıyorum. Çünkü ben hiçbir zaman şişman olmadım arkadaşlar. Hep böyle oldum, dikkat ettim. Oldum, dikkat ettim. Bakın saat kaça geldi, daha ben hiçbir şey yemedim arkadaşlar. Yiyemiyorum gündüz. Kahve, sigara, kahve, sigara. Bu arada arkadaşlarım da gittiler. Çorbam da oldu. Böyle <laughs> arkadaşlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Her seferinde söylüyorum ama içimden geliyor. Öyle sevmediğim insanlara sizi seviyorum demem ben, öyle rolcü değilimdir, numaracı değilimdir. Yani nasıl derler, yalaka değilimdir. Gayet mesafemi korurum onlarla. Ama beni takip eden Bütün arkadaşlarımı gerçekten çok seviyorum. İyi niyetliler onlar arkadaşlar. Allah benim kalbime göre gönderiyor. Gerçekten. Ben buna çok inanıyorum. Allah iyilerin yanında olsun. Böyle. Anladınız siz beni. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın arkadaşlar. Öptüm hepinizi.